Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte valiz hazırlayacağız. Yeni bir valiz aldım. Birkaç gün sonra tatile gideceğim ve daha valizimi kutudan bile çıkarmadım. Bu sene artık eski valizim çok eskidiği için ve sizin de aynı valizi görmekten sıkıldığınızı düşündüğüm için yeni bir valiz aldım. Ama daha açmadım çünkü videoda açmak istedim. Şu an böyle gördüğünüz gibi bayağı büyük duruyor. Hepsi buradan almıştım. Linkini de story'imde paylaşmıştım hatta. Şimdi birlikte açacağız bunu. Şimdi hazırsanız birlikte açmaya başlıyoruz. Makasımı da aldım. Böyle buradan kesiyorum. Galiba burada fişi var. O yüzden fişini yırtmamaya çalışıyorum şu anda. Evet, bayağı iyi paketlemişler. <laughs> Tamam. Tamam. Bu arada şu anda evde tekim. Annemler yok. O yüzden umarım videoda güzel çıkıyorumdur. Şu an çünkü videoyu kontrol eden biri de yok. Woo! Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Çıkarıyorum. Oo, çok büyük. Bunu şöyle kenara atayım. Tahmin ettiğimden aslında daha küçük çıktı ama eski valizime göre tabii ki çok daha büyük. Böyle görünüyor. Boyutu gayet büyük. Eski valizimden çok daha iyi. Şimdi bunu açacağız. Ve bu sefer kumaş değil de plastik tarzı bir malzemeden olan bir valiz aldım. İçine de hemen bakıyoruz. Uuu, çok güzel. Burada 2 yıl garantisinin olduğunu söylemekte. Gayet iyi 2 yıl. Şöyle koyalım. Burada fişi galiba. Bu fişini de koyuyorum. Burada ne kadar aldığımı soranlar 780 liraya aldım. Kutusundan yeni çıktı hatta, öyle söyleyebilirim. Ve dedim ki neden valiz videosu çekmiyorum? Zaten her sene çekiyorum ve siz de her sene çok seviyorsunuz. O yüzden bu sene de yine valizimde ne var videosu çekiyorum. Bu sene gideceğimiz otele gerçekten çok önceden rezervasyon yaptırdık ve çok güzel bir otel. Adı Aqua Fantasyland. Eğer siz de gidiyorsanız yorumlarda yazın. Orada bir şekilde arkadaş oluruz. Çünkü Türk arkadaşlarımın olmasını istiyorum o otelde. Ve otel bayağı büyük, geniş, güzel. Çok fazla kaydırağı var. İşte dalga havuzu var vesaire vesaire. Çok güzel videoları, vlogları çekebileceğim bir yer. O açıdan çok güzel bir otel. Ben de dedim ki yani zaten yarın gidiyorum. Hazır valiz hazırlarken videoyu da çekmiş olayım, aradan çıksın. Bu arada yarın gece yola çıkacağız. Yani çok az kaldı. O yüzden bir an önce videoyu çekmem <laughs> gerekiyor.
Alacağım şeyleri şu an zaten biraz spoiler gibi görmeye başladınız. Sabah kıyafetlerinden başlayacağım. Sabah kıyafeti ne derseniz eğer, sabah kıyafeti otelde uyandığımda kahvaltıdan sonra mayonun üstüne giyip, yok pardon tam tersi. Uyandığımda mayonun üstüne giyip kahvaltıya gittiğim alternatif aparat kıyafetler. Yani böyle hani direkt tak çıkar, hani giy çıkar olan kıyafetler. O yüzden böyle çok özenli değiller. Havuz başında giyeceğim şeyler çünkü. Ama yine de hani güzel bir şeyler hazırlamaya çalıştım. Bu sene çok fazla bikini aldım. Yeni üst. Onları göstereceğim. Onları gösterdikten sonra zaten kıyafetleri de göstereceğim. Şimdi başlıyoruz. İlk olarak bu takım var. Bu takım geçen sene de olan bir takım aslında. Böyle bir üst. Bunun desenine gerçekten bayılıyorum. H&M'in bir modeli. Altı da var bu şekilde. Altı da böyle. Bunları böyle bu şekilde koyuyorum. Bunun üstüne de bu turuncu şey giyeceğim. Bu da böyle mayonun üstüne giymelik çok tatlış, güzel bir şey. Bu arada yeni valizim gerçekten bayağı büyük. Rengi de pembe böyle hatta. Bayağı güzel yani. Ben çok sevdim yeni valizimi. Böyle bikinimi koydum buraya. Daha sonra bir tane böyle üstüm var. Bunu bu sene aldım zaten. Bir tane vlogumda gösteriyordum galiba hatta. Bunun altı yok. O yüzden altına böyle bir şey aldım. Altına da H&M'den bunu yeni aldım. Siyah düz hani şey ne derler? Bikini altı. Zaten bikini altım çok yok. O yüzden dönüşümlü kullanacağım <laughs> bikini altlarımı. Sonra bu demin gösterdiğim bikini takımının üstüne giymelik böyle yeşil bir şey. Bununla hatta bir tane fotoğrafım da var. Bu geçen sene akşam yemeğinde giymiştim bunu. Bu sene artık sabah giyerim. Hani bir önemi kalmadı geçen sene kullandığım için. Bunu da böyle koyuyorum. Eteği de bu şekilde. Rengine hastayım bu takımın. Gerçekten çok güzel bir rengi var. Evet, devam ediyoruz. Daha sonra bu var. Bu da geçen sene vardı. <laughs> Böyle sarı bir üst. Ve bunun bikini altında işte o siyahı kullanacağım. Bu sarı üstün olduğu bikini takımının üstüne giymelik böyle bir şort aldım. Bu şortu aslında akşam da giyebilirdim. Ama akşam giyecek kıyafetim vardı, o yüzden sabaha koydum. Bunu da yeni aldım. Bu biraz bir tık büyük geliyor galiba. Bunu anneanneme diktireceğim o yüzden. Bu beyaz şortun üstüne bu siyah crop'u düşündüm. Yani basic güzel bir kombin olur. Ya yaz tatilinde çok fazla fotoğraftır, videodur, vlogtur, işte TikTok, <laughs> Snapchat, hani her şey çekildiğim için olabildiğince çok fazla böyle renkli, güzel, fazla kıyafet kullanmak istiyorum. Çünkü siz de izliyorsunuz. Hem görsel olarak da güzel olsun. Hem de zaten yılda 1-2 kere tatile gidiyoruz. O yüzden hani olabildiğince çok kıyafet koymaya çalışıyorum.
Daha sonra bir tane, bu arada 5 gece, pardon, evet 5 gece 6 gün gidiyoruz tatile. Ve o yüzden de 6 tane sabah kombini yapmış olmam lazım. Sayayım hatta. 1, 2, 3. Şu an 3 tanesini göstermişim. Değil mi? 1, 2, 3. Değil mi lan? Evet. 3 sabah kombini gösterdim. Ama 6 tane var. Çünkü 6 tane sabah olacak. 5 tane de gece olacak. Ona göre kombin hazırladım. Evet, şimdi geldik buradaki bikinilerime. Böyle bir gömlek almıştım arkadaşlar. Bu normalde hani şey gömlek, hani crop'un üstüne giymelik bir gömlek. Ama bu çok uzun ve oversize olduğu için bunu böyle bikininin üstüne iki düğmesini bağlayıp giyerim diye düşündüm. Ben bu tarz böyle gömlekleri giymeyi çok seviyorum. Hani şeyde, tatilde. Bu bikiniyi de yeni aldım, bu üstü. H&M'den. Bunu çok çok beğendim gerçekten. Simli. Bununla inşallah güzel bir Instagram fotoğrafı çekilirim. Bunun altına da Penti'den böyle mor bir altım var. Bir de belki bu crop'u giyerim diye düşündüm kahvaltıya inerken ama giymeye de bilirim. Ne olur ne olmaz aldım böyle. Bu da 4. sabah kombinimdi. Bu şekilde hazırladım. Bu bayağı renkli güzel bir kombin. Sonra 5. sabah kombinim böyle galiba. Dur şöyle göstereyim. Böyle bir bikini üstüm var. Yine mor ve diğer mor bikini altıyla yine kombinleyeceğim bunu. Dönüşümlü kullanacağımı söylemiştim zaten. Bu bikini takımına böyle bir Addax'tan üst beğendim. Bir de şöyle mini bir şort beğendim. Gri renkte. Bence çok tatlı, çok güzel kombinleniyor. Bunu da böyle. 2, 3, 4, 5. 5 tane sabah kombinimiz oldu ve sonuncu sabah kombinine geçiyorum. Bir tane yine siyah bir bikini altım var. Böyle. Bunun üstüne de böyle mavi bir bikini üstüm var. Bunu da bu sene aldım. Şöyle göstereyim. Bunu da Penti'den aldım. Böyle. Çok beğeniyorum bunu da. Arkadan böyle bağlamalı. Bu iki alt ve üstünde üstüne bu şortu ve şortun üstüne de bu crop'u beğendim. Bu crop'u aslında başta akşam yemeği kombinine koyacaktım. Ama akşam yemeği kombinim bolca vardı. Bunu da sabah koyayım <laughs> dedim. Ya zaten çok önemli değil yani. Sabah giymişim, akşam giymişim. Tabii akşam daha önemli oluyor. Akşam böyle yemekten sonra fotoğraf çekiliyorsunuz, işte barda oturuyorsunuz falan fistan. O yüzden daha özenli giyiniyorum akşamları. Sabahları zaten direkt üstüne geçir çık. Bu kombini de göstermiş oldum. Evet, 6 tane sabah kombini bitti. Şimdi ekstra koyacağım malzemeleri göstereceğim. Sonra da akşam yemeğine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ekstra şeylere geçiyoruz. İlk olarak bir tane miseler su koyacağım. Bu Bioderma'nın bendeki mini boyu. Çok tatlı. O yüzden bunu <laughs> koymak istedim. Zaten küçük.
Yani çok kullanmayacağım zaten büyük ihtimalle. Bir tane de ne olur ne olmaz bir yüz yıkama jeli koyacağım. Ama bunun kapağı kırılmış, o yüzden bunu değiştiririm ya da bantlarım büyük ihtimalle. Sonra makyaj çantamı koyacağım. Bunun içinde maskara, lip balm, gloss, far gibi şeyler var. İşte fondöten falan, eyeliner çok aşırı derecede kullanmıyorum. Çünkü zaten tatilde yandığınız için direkt allığa falan <laughs> gerek kalmıyor. O yüzden çok bir şey yok bunun içinde de. Daha sonra yeni aldığım bir şey var. Bunu da hemen göstereyim. Bunun da kutusundan çıkarmam lazım. Daha az yer kaplasın. Bu L'Oreal Paris'in Casting Sunkiss renk açıcı jeli. Şu an hiçbir sponsorluk yok ama özellikle söylemek istedim. Saçımı nasıl yazın rengini açtığımı, nasıl sarılaştırdığımı falan çok soruyorsunuz. Böyle bir açıklama yapmış olayım ben de. Böyle bir jel var arkadaşlar. Bunun içinde papatya özü vesaire oluyor genelde. Bitkisel bir şey gibi bir şey. Aşamalı bir şekilde saçlarınızın rengini açıyor ama bunun iki şartı var. Sıcakta açılması lazım, güneş ışığı olması lazım. Yani sadece yazın kullanabileceğiniz bir şey. Yazın ben saçlarımı biraz da sarı, böyle ışıltılı olsun diye saçıma sürüyorum. 2-3 saat falan güneşte duruyor. Yıkıyorum. Ertesi gün yine sürüyorum. Genelde 2-3 kere kullandıktan sonra zaten saçınızda büyük bir değişim oluyor. Ama saçınız çok çok siyah ya da çok çok koyu bir renkse turuncu olabilir. Saçınız kahverengi tonlarındaysa kumral olur. Kumralsa sarı olur gibisinden bir şey. Çok çok güzel bir şey. Eğer siz de saçınızı yazları açmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ben bunu her sene alıyorum. Her sene bir kutu bitiriyorum. Bunu da şimdi buraya koydum. Mini bir güneş <laughs> kremim var. Genelde güneş kremi annemler babamlar yanına alıyor. O yüzden ben ne olur ne olmaz mini bir tane alıyorum yanımda dursun diye. Bu da böyle. Şimdi bunları kenarlara koyduktan sonra akşam kombinlerine geçebiliriz. Evet, akşam kombinlerindeki ürünlerin çoğunu zaten yaz için olan alışveriş vlogumda aldım. O da birkaç video öncesi. Gidip bence ilk onu izleyin. Orada aldığım ürünleri gösteriyorum. Nereden aldığım vesaire. İlk olarak böyle bir etek var. Bu eteği H&M'den aldım. Böyle çok güzel, fırfırlı. Ops, fırfırlı bir etek. Çok beğenmiştim bunu. Bunun üstüne giymek için Koton'dan da bir crop almıştım. Böyle ışıltılı şeyleri var. Ne denir buna? Böyle taşları. Bunun hatta aynısı Zara'da da vardı. Biraz Zara çakması yapmışlar ama İzmit'te Zara olmadığı için Koton'dan aldım. Sonra bir adet çanta koyuyorum. Bunun içinde ruj falan var hatta. Bir tane çanta koyacağım. Çünkü zaten tatilde çanta takmıyorum. Yani takmıyorum. O yüzden ne olur ne olmaz hani çok istersem diye mavi bir tane alıyorum. Zaten çoğu kombinimde mavi rengi olduğu için illa takarsam mavi bir çanta takarım. Bu crop'u dün aldım. Dün de yine bir küçük bir alışverişe çıktım annemle. Aldıklarım oldu. Şimdi zaten onları da göstereceğim. Onları da ekledim kombinlerime. Böyle bir crop aldım ama arkadan bağlamalı. Böyle H&M'den aldım. Arkası biraz daha kısa. Bunu hem tatilde hem İzmit'te giyerim zaten. Çok güzel.
Ve bu crop'un altına giymek için böyle bir şort aldım arkadaşlar. Bu şortu da önceki videomda almıştım. Bunun deseni çok çok güzel. Gerçekten çok beğeniyorum. Diğer mavi üstte de çok hani uyar diye düşündüm. Bir tane böyle şapkam var bu arada. Bu şapkayı havuz başında büyük ihtimalle takarım. Bu sene yanmak istiyorum ama çok kapkara olmak istemiyorum. Geçen seneki tatil vloglarımı izlerseniz güneş kremi sürmeyi unuttuğum için ne kadar çok yandığımı ve şapka falan takmadığım için yüzümün ne kadar tahriş olduğunu görürsünüz. Geçen sene tatilde 5 günde yanabileceğim maksimum yanmayı yaşamıştım. Hani yıllar boyunca olan yanmalardan daha fazla bir yanma. Normalde her sene tatilde çok yanıyorum ama geçen sene farklı bir kararmıştım. Çok değişik bir şey olmuştu. O yüzden yanıma şapka alacağım. Çünkü yüzümün çok koyulaşmasını istemiyorum. Daha sonrasında vücudumla farklı renkler oluyorlar çünkü. O yüzden böyle bir şapka aldım. Sonra geldik üçüncü galiba akşam yemeği kombinimize. Şimdi bunda iki tane üst alternatifi var arkadaşlar. Bunu biraz size de sormak istedim. Bu kombinin iki tane üstü var. Yorumlarda hangisini giymem gerektiğini bana söyleyin çünkü bir türlü karar veremedim. Benim böyle yırtık çok güzel bir şortum var. Şimdi böyle göstereyim. Bu şortun üstüne ya bu pembe crop'u giyeceğim. Böyle bir crop oluyor bu da. Ya da bu mavi crop'u giyeceğim. Ama hangisini giyeceğime bir türlü karar veremiyorum. İkisini de yanıma alacağım. Yorumlarda en çok hangisini söylerseniz onu giyeceğim. Bana lütfen yardımcı olun. Çünkü seçemiyorum. Bu da üçüncü akşam kombinimdi. Geldik dördüncü akşam kombinime. Tabii ki bunu sayı sayı söylüyorum ama belki bunu ilk gece de giyebilirim. Hani öyle bir şey yok. Bu elbiseyi de dün aldım. Bunu çok çok beğendim. Yani bir elbise almak istiyordum. Çünkü tatilde elbise giymeyi çok seviyorum. Çünkü zaten normal yaşantımda, günlük hayatımda sokakta giyemeyeceğim için hani hazır tatile gitmişken giymek güzel oluyor. Böyle bir elbisem var. Fırıl fırıl tüllü. Cenaze elbisesine benziyor biraz ama çok güzel. Çok beğendim. Bunu böyle Jordan'larımla kombinleyeceğim ya da siyah dunklarımla kombinleyeceğim. Bunu da böyle koyuyorum. Sonrasında geldik sonuncu kombinimize. Bu üstü de dün aldım. Bu üst böyle yarasa model mi diyorlar buna, tam emin değilim ama çok güzel bir bluz. Çok beğendim yine. Böyle bir üst. Bu üstünde altına böyle bir şortum var. Bu şort yine Addax'tan. Bunun da arkası neden böyle onu da açıklayayım. Bu şort bana çok bol geldiği için ve diktiğimde de modeli bozulduğu için böyle bir çözüm buldum. Böyle arkadan bağlıyorum. Yani gayet iyi oluyor. Ben seviyorum bu görünümü de. Beni rahatsız etmiyor. Evet, galiba bitti. Değil mi? Aa, şu crop da var. Bu siyah crop'u da yanıma ne olur ne olmaz hani belki bir kombini beğenmem, değiştirmek isterim diye alacaktım ama yere düşmüş. Kapatıyoruz. Kapattık.
İlk defa gerçekten bir valizime çok düzgün bir şekilde sığdırabildim eşyalarımı. Bu da yeni valizim. Böyle göstereyim size, pembe. Bunu da niye aldım? Hem aynı valizi siz görmekten sıkıldınız videolarımda, hem de küçük geliyordu. Hem de eski valizim bana çok küçük geliyordu. Patlıyordu artık. O yüzden böyle bir valiz aldım. Belki Defne'nin eşyaları bile sığabilir buna. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yarın akşam tatile gidiyorum. Ve tatilde sizin için çok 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 güzel vloglar gelecek. Zaten her sene yaptığım gibi. Bu sene çok çok daha iyi vloglar gelecek. Çok içten hissediyorum. Çok güzel şeyler olacak. Eğer videoları kaçırmamak istiyorsanız aşağıdan beni takip edebilirsiniz. Ve yorumlarda görüşlerinizi, ne tarz videolar istediğinizi vesaire eleştirilerinizin hepsini aşağıdaki yorumlara bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. It's a birthday time in a minute.